Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. It's your girl ezgizem Rize'den sizlere günaydın diyor. Sizlere söz verdiğim gibi, her zaman yaptığım gibi bir vlog hazırlıyorum. Kısa bir vlog hazırlıyorum. Gerçekten kısa bir vlog hazırlıyorum arkadaşlar. Geçenlerde kısa bir vlog demiştim ve 40 dakika olmuş. Herkes yorumlara yazmış kısa video demiş ama 40 dakika olmuş falan diye. Ama öyle gelişti. Her şeyi çekmek istedim. Çektim, çektim, çektim. Baktım uzun olmuş. 1,5 saatte oydu ve 40 dakikaya zor düşürdüm. Elim yüzüm şiş, kaşlarımı da kalın boyamışım galiba. Bir garip görünüyorum. <laughs> Kendime gelemedim. Kahve içiyorum aslında ama yine de erkenden erkenden vlog başlatayım istedim. Uyanır uyanmaz açacaktım ama yüzüm daha şişti. Gece saat 4.30-5'te falan geldik yani odaya toparlandık falan. Saat 6'ya geliyordu falan uyuduğumda. 12 gibi falan uyandım ve şu güzel yerde uyandım. Şimdi size orayı da göstereceğim. Odamı göstereceğim. Önce nerede kaldığımızı göstereceğim. Sonra gün içinde sizlerle neler yaptığımı göstereceğim. Şu an Rize'deyiz ve yayla turuna falan çıkacağız. Bugün mü çıkarız, yarın mı çıkarız bilmiyorum ama bugün ayrı vlog, yarın için ayrı vlog yapacağım sizlere. Bu arada yarın Cimri'nin doğum günü. Bu gece doğum günü 12'den sonra. Bu gece de kutlayabiliriz, yarın da kutlayabiliriz. Buraya bizi getiren arkadaşlar, bize eşlik eden arkadaşlar organize edeceği için şu an net bilgi veremiyorum ama biraz sonra sizlere mutlaka net bilgi vereceğim. Hemen lafımı uzatmadan videoma başlıyorum ve sizlere kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeniz için 3 saniye veriyorum. 3, 2, 1. Beğenenler hepinize Allah'ım böyle güzel yerlere gitmeyi nasip etsin. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun diyorum. Evet, nereden başlıyorum? Şimdi hemen önce etrafı göstermek istiyorum. Zaten yolculuk vlogumda biraz göstermiştim ama karanlıkta, şu an gündüz gözüyle göreceksiniz. O şu an şurada yatıyor. Cooper burada bir yerlerde saklanmış olabilir. Yalçın da sporda ama gelmek üzere. Ben hemen üstümü giyindim, hazırlandım. Kendime kahve hazırladım ve vlogumu çalıştırdım. Hemen arka kameraya geçiyorum lafımı uzatmadan. Arkadaşlar burası mutfağımız. Gördüğünüz gibi eşyalarımız <laughs> dağılmış durumda. Ama dolap yok. Yani üst tarafta var. Şimdi size göstereceğim. Şurada küçük bir askı var ama valizi oraya çıkartmak saçmalık olur. Şöyle şurası tuvaletimiz. Cooper çıktı ortaya. Ay yerim. O da orada yatıyor. Bu çocukların kıyafetleri biliyor musunuz? Daha önce geldiklerinde unutmuşlardı. Ben onları burada üşürler diye yanıma aldım. Çünkü Antalya'ya gelirken yazlık kıyafetlerle geliriz diye düşünmüşlerdi. Bizim jacuzzi'miz. Burada böyle tatlı bir masamız var. Arkadaşlar manzara inanılmaz. Yani kartpostalın içinde uyanıyorsunuz. Şuraya bakar mısınız? Kanlıdere diyorlarmış buraya ama burası Fırtına Vadisi. Buraya da Kanlıdere diyorlarmış. Eskiden burada çok insan öldüğü için. Böyle aşağıda da alt katımızda da aşkım gelme korkarım düşersin. Alt tarafımızda da Cemil ve Ceyden'in annesi ve babası kalıyor. Onların da odası çok güzel. Şurada şeyleri var. Yine vlogumda göstermiştim. Aşkım gelme korkutursun beni annem. Dur kapatayım ben burayı. Hemen üst katı da göstereyim size. Evet arkadaşlar böyle bir yer. Burası yatağımız. Burası bebişlerin tuvaleti. Onlar da burada yatıyor. Buraya da yatarken kıyafetlerimizi çıkartıp asıyoruz. Eşyalarımız daha bile asacak bir dolabımız yok. Şurada şey var. İşte şuraya perdenin orada gördüğünüz beyaz yer var. Onu indiriyorsun. Burada sinema oluyor. Barkovizyon mu ne? İşte onu yapıyorsun. Burada da jacuzzi'ni dolduruyorsun. Tabii ki biz jacuzzi'yi doldurmak için bir fırsat bulabilir miyiz bilmiyorum. Zaman bulabilir miyiz? Bu arada bugünkü planımıza göre normalde tur yapacaktık. Herkesin 9'da uyanması gerekiyordu. Ama çocuklar 2 gündür uyumuyorlar. 25 saat 26 saat yolculuk yaptıkları için bugün biraz rahat olalım. Yarın yapalım tur falan dedik. Bugün öyle gidebildiğimiz yerlere gideriz dediler. Şimdi daha yeni uyandı çocuklar ve saat şu an tam olarak 2'ye geliyor. Ya 1.30'da falan uyandılar. Ben de kendime kahve yaparken Jim ve Jane'in annesine de kahve yaptım. Şimdi size dış kapının önünü de göstereceğim. Şöyle burada bizi getiren arkadaşlardan birisi burada kalıyor. Aşağısı da şurada.
Kızlar var orada. Çocuklar. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız şu manzaraya? Neyse ben şimdi kahve yudumlayıp Yalçın'ı bekleyeceğim. Yalçın'ın gelmesini bekleyeceğim. Oğlum, oğlum ya. At gibi koşuyorsun. Tay gibisin sen. Tay tay. O yüzünü yerim. Arkadaşlar hala bekliyoruz ya.
Arkadaşlar son 28 saniye.
Saate bakar mısınız? 2:30 oldu.
Haydi bakalım.
Yalçın hala yayın yapıyor.
20.
Hoş geldin Yalçın.
Hoş bulduk.
Hay YouTube'da mısın?
Hi YouTube.
Peki hemen gelir gelmez nereye götürdün köpüşü? Dur burada, diğeri nerede?
Abi yere götürün. Bungalovcu şeyi boyu çok sevmiş. Bundan istiyorum diyor.
Ama o seni sarılmak istiyor sana şu an.
Oh, şimdi bütün yerim lan. Şimdi bütün yerim.
Hadi duş al, çıkacağız. Arkadaşlar ben bu arada yayın yapıyorum şu an. Arkadaşlar şu an vlog çekiyorum. <laughs> Hadi Yalçın hazırlan, çıkacağız ya.
Tamam aşkım.
Terledim burada ya, bu ne sıcak.
Bundan istiyorum diyor çocuk.
<laughs> Hadi hazırlan çıkalım.
Tamam bir şey olmaz.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Kendim çekiyorum vlogumu. Kimse bana yardım etmiyor.
Ver bebeğim.
Cimrilerin kameramanı, editörünü getireceğiz diye kendi ekibimizi getiremedik. Kendi videomuzu kendimiz çekiyoruz.
Vallahi ya.
Aa, yağmur yağıyor. Bak bak.
Evet dedim sana.
Kafama düştü, gördün mü?
Birazdan deli gibi yağmur yağacak dedik.
Ben bunları arabaya bırakayım ya. Nereye gidiyoruz? Gel.
Önce bizim bak orada hazır zaten. Hazırlıyor.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın, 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 günaydın.
How you doing, Ezgi?
Oh, double in Turkey, double, double, double.
I gotta get I got it.
Double, double, double in Turkey, double. What? Şeydin?
Jill. How are you? Are you good?
Kime öpmedim ya? Michael, not hugging me?
I hug you, I give you kiss.
No, no, front camera.
No, don't hug my wife. I will fuck you.
Morning, Petit.
Morning.
Gillian.
Morning.
Morning.
This is Ezgi meeting for the
Double.
Ezgi.
I forgot the double Ezgi.
Aynısından bende de var diyorum. Geçen sefer aldım diye.
I'm trying to remember it.
Birlikte aldık ya. O benim ayrıca.
Biliyorum.
Thank you.
Düzen oturmuş.
Arkadaşlar mıhlama geldi. Sanki 40 yıldır mıhlama yiyor gibi Cimri.
Okay, how do I eat this?
Wait, wait, wait. It's not ready. It's not ready.
Yağ dökecek nerede?
Hazır değil ya. Dökeceklermiş arkadaşlar. Onu bekliyoruz.
Jill, wait, wait. You will make special. Up, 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 up.
Up, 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 down.
Down again?
<laughs> Yeah.
Here, right?
Up, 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 down.
Yeah.
Oh, wow.
Whoa.
Here too, here too.
Sıra sizde.
Jalen, do it, do it.
Nigerian? No, no, no. Everybody go.
Whoa, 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 whoa.
Whoa, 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 whoa. Okay, you can do it now.
This is.
Hala, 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 hala.
Not so high, just a little bit.
Oo. Bak bisa malu ka ba?
Good.
Yes, very good, very good.
Thank you, thank you.
Arkadaşlar ben hamile olduğum için rafting'e gidemiyorum. Bir de bunlar düşürme mişirme yapacak. O yüzden binemeyeceğim. Selam. Selam. Siz milliydiniz değil mi?
Evet, rafting dünya şampiyonu.
Rafting dünya şampiyonuymuş arkadaşlar. İsminiz neydi?
Tarık Devrim Gürsoy.
Tarık Devrim. Tebrik ediyoruz seni buradan.
Teşekkürler.
Hazırlanıyorlar arkadaşlar. Kıyafetler olmadığı için buradan bir şeyler giyecekler. Islanıyorlar.
Abi. Bir çekim yapacağım abi.
Yalçın da YouTube yapıyor şu an. Kışkırtma yapacak onlara galiba.
Evet.
Arkadaşlar şu an rafting'e hazırlanıyorlar. Eğitim alıyorlar ne yapacaklarını. Ben de burada dog sitter. Köpeklere bakıyorum tabii ki. Onları bekleyeceğim. Onlar eğlence yaparken ama benle birlikte bekleyecek iki kişi daha var.
Düşen kişi botun yanına düştüğü zaman ilk önce botun ipini tutmaya çalışır.
Michael ve yeni gelen, geçen geldiklerinde yanlarında olmayan bir fotoğrafçı var. Petit adı. O ikisi gitmiyor. Onlar benimle birlikte kalacak. Şu otobüsle gideceğiz. Nerede otobüs? Ha, şu otobüsle gideceğiz. Ben bekleyeceğim onları orada. Yalçın'ın videosu Yalçın'ın kanalında yayınlanacak. Hatta Yalçın benden önce yayınlar muhtemelen. Yakarı 7 kanalından izleyebilirsiniz. Rafting'de neler yapıyorlar. Kışkırtma yapıyorlar Cilmer'lara. Botlarını mı devirecekler? Ne yapacaklar? Bir şeyler yapacaklar.
Ve kesinlikle suyun üstünde yüzüstü durmasınlar.
Ben şu an bilmiyorum.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ben köpeklerle kaldım böyle. Köpek bakıcısı Ezgizem iş başında. Aa! Deli gibi kullanıyor biliyor musun? Şu an çok korkuyorum. Peki bu arkadaş ne yapıyor burada? Oturmuyor, ayakta duruyor. <laughs> Arkadaşlar, this is my YouTube vlog, my one. And I say we are only not doing rafting.
Yes.
Arkadaşlar rafting yapmayan 3 kişi şu an otobüsteyiz. Takip ediyoruz onları yandan. Onlar da şuradan nehirde raftingdeler. Bu arada köpeklere bakıyoruz. Birisi orada. Birisi orada. Çok yoruldum. Şuraya inçik yaptım. Şu an onlar eğlencede göremiyorum. Görürsem size göstermeye çalışırım. Ay. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakar mısınız? Kartpostal gibi. Aha geliyorlar. Arkadaşlar geliyor. Ben de Yalçın'ın YouTube vloguna geçiyorum. Ben oradan çekmeye başlayacağım. Woo! Arkadaşlar şu an Rize'ye iniyoruz. 15 dakika uzaklıktaymış. Ama neden iniyoruz? Ah, sığamadım. Neden iniyoruz? Hem birkaç bir şey alacağız. Pasta alacağız Cilmer'a ve Jillian saç wax'ı mı, jölesi mi ne istiyor. Bir de yüzünü yıkama jeli istiyormuş. <laughs> Onu almak için o da bize geliyor ve ihtiyacı olanlar geliyor. Birkaç kişi orada durdu. Biz Cilmer'i de orada bıraktık pastadan haber olmasın diye. Şimdi pastayı alacağız. Birkaç bir şey alacağız marketten. Sonra geri döneceğiz. Arkadaşlar ha selam, hoş geldiniz.
Hello.
Ben Rize'ye gideceğiz zannıyordum da Ardeşen merkeze gelmişiz. Şu an Ardeşen merkezdeyiz. Markete geldik. Şu an ben ve Ercan, yani bizi burada getiren, her yere götüren arkadaşlardan birisi biliyor sadece. Başka kimse bilmiyor pasta alacağımız yani. Yalçın, ben, Ercan arabayı kullanan arkadaş biliyor. Diğerleri bilmiyor ne yapacağımız pastayla ilgili. Şimdi gidelim bakalım, pastayı buradan almayacağız. Bu arada şu an markete gidiyoruz. Pastayı nereden alacağımıza dair hiçbir fikrim yok.
Şey kayboldu Cün'ün annesi. Biliyor musun? Babası onu arıyor.
Yok.
Çektim la. Yavaş.
Çekti daha.
Evet abla çektim la.
Çekirdekler tazeyse bunlardan alalım, akşam yeriz çıtır çıtır. Taze mi?
Yani tazedir ya.
Siz biliyorsunuz mesela Kayseri'de biz böyle alıyoruz.
Fırından yeni çıktı, görmüyor musunuz?
Oturuyoruz çayla birlikte çıtır çıtır çıtır. Alayım o zaman bir tane.
Tamam ya.
Bir şey diyeceğim, her yerinde çekirdek var. Hangisini alayım? Böyle paket mi alayım, böyle paket mi alayım?
Bence bu daha iyi.
Daha mı iyi?
Bence de. Ama azdır. Yetecek mi? Bebeğim ne yapıyorsun?
Diyordum az kalsın. Çiğ badem ve ceviz yiyorum.
Peki neden böyle yolun ortasında?
Hem bebek için iyi hem de canım istiyor.
Neden yolun ortasında?
Ceviz bebek için iyi, bu da benim canım istiyor. Neden yani? Onları bekliyorum markette. Günün annesi şampanya almaya girdi. Biliyor musun annesi kaybolmuş. 2 saattir babası bir karım kayboldu.
<laughs> Dünya umurunda değil ha adamın.
Tam ümidi kesti adam. Adam ümidi kesti. İçeride alışverişini tamamladı. Kadın elinde poşetlerle geliyor. Ne yapayım ben kadınım alışverişten geliyorum dedi. Yaptığım her zaman yaptığım şey dedi.
Oynak oynak.
Ha? Böyle geldi bak.
Oynak oynak.
Poşetler bunlar böyle ya. Hiçbir şey olmamış gibi. Alışveriş yaptım ne oldu ki dedi. Kocası diyor ki şaka mısın? Seni kaybettiğimi zannettim.
Ulan içeride az önce alkol bakırdı, böyle mi karısını kaybedip meraklanır?
Dedim ya ümidi kesmişti artık. Türkiye'de karımı kaybettim diyecekti. Abi ben sizi az önce hiç anlamadım ne dediğinizi o abiye.
Lazca konuştun da.
Ne dedin?
O senin kardeşin mi dedi Lazca.
Ha, o senin kardeşin mi dedin? Nasıl dedin?
Evet. İbjumas kanuni.
Ay çok değişik bir dil. Hiç anlamıyorum.
Lazca anlamazsın, bilmezsin nasıl anlarsın?
Öğrenirim belki ben de burada.
Ha?
Belki ben de öğrenirim.
Biraz zor öğrenirsin.
Şivenizi öğrenirim de dilinizi öğrenemem.
Yok öğrenemem. Öğrenirsin. Yani fazla kalırsan pratikte öğrenirsin.
Bir tek şunu biliyorum. Lazca gişküne.
Evet, güç konu.
Başka bilmiyorum.
Yani o bileni de öğrenirsin.
<laughs> Burası cennet. Yeşil.
Evet, yeşil.
Ama Antalya'da da deniz, kum.
Bir de yaylaları görsen sen.
Yarın gidiyoruz inşallah.
Hangi yayla?
Hepsine gideceğiz. Gidebildiğimiz kadar.
Bizim yayla süperdir.
Ne?
Kaçkar yaylası.
Kaçkar. Yakın mı?
Abusor'dan gidiliyor. Oradan yaklaşık 4 kilometre falan var değil mi?
Ha gideriz o zaman. Tamam, biz 2 saatlik olanlara kadar gideceğiz yarın.
Abusor. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gölleri mölleri var. Dolaşın.
Tamam, Kaçkar söyleyeceğim. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Merhaba.
Gene kendi kameramanlığımı kendim yaptım senin yüzünden.
Yarın insan sapağına gideceğiz.
Muhabbet ettik sen telefonu. Kaçkar'a da götürecekmişim bak. Abi dedi ki Kaçkar çok güzel dedi.
Kaşgar'dan daha güzel yerlere gideceğiz. Bulutların üzerine çıkacağız.
Oralara da götür ama adama söz verdik ya.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Biraz Ardeşen'e bakalım arkadaşlar. Ne Ne diyorsun?
İkisi de fark etmez dedim ya bir tanem.
Böyle nasıl?
Böyle böyle güzel.
Böyle bak. Fark etmez diyorsun. İkisinden konuşalım. Tonlarca fark var bak şimdi. Şimdi bak. Komple değiştim, gördün mü? Tamamıyla değiştim yani.
Bence ikisi de güzel.
O zaman hangisini giyeyim? Böyle üst üste giyeyim Yalçın. Az önceki gibi.
Abart.
Bir bacağımı onu açarım, bir bacağımı onu.
He bacı, birini onu giy, birini onu giy. Yarım yarım.
He. Ne yapayım söyleme sen.
Sen aklını. Ulan ne söylemiyorsun? Söylüyorum ya.
İkisi de güzel diyorsun. Seçenek birini söylemem lazım.
Tamam, kot çok güzel.
Öbüründen daha güzel öyle mi?
Evet, kot daha iyi.
Arkadaşlar Allah aşkına bir yorum yazar mısınız? Kot mu daha iyi öbürü mü? Gerçekten merak ediyorum çünkü çok kararsız kaldım da.
Peki bu video yayınlandığı zaman biz bugünü çoktan geçmiş olacağız ama.
Merak ediyorum ama. Onların dediğine göre mi giymişim, senin dediğine göre mi?
Tamam, bence kot.
Tamam yani siyah daha mı güzel duruyor merak ediyorum yani. O yüzden.
Okey. Tamam.
Hadi ya, nerede kaldılar? Gel gidelim gidelim, ne yapıyorsunuz be?
Hele git ara.
Diyeyim ne yapırsanız be? Arkadaşlar içeride son ses müzik dinliyorlar. O yüzden burada arabada pastayı ayarlayıp gitmeye karar verdik. Pastayı açabilirsem tabii. İnşallah harap olmamıştır. O kadar yollar tırtık tırtıktı ki. Ha, fena değil. Şeyi nerede? İçinde mi parçaları?
Poşette.
Onu alabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi. Önce bu pastayı buradan çıkartmam lazım. Ay, çok zor hükmetmek bunu. Şimdi bunu arkaya bir atayım. Poşette başka bir şey yok değil mi?
Çatal bıçak var sadece.
Poşette.
Evet.
Şunda.
Yok, onda başka bir şey.
Tamam, bunu böyle arkaya atalım o zaman şimdi.
Bakalım. Belki mumlar içinde olabilir.
Yok yok, burada bunlar.
Tamam.
Şimdi evet, bunlar burada. Yanında çakmak var mı? Dur şimdi yakmayacağız. Bunları da koyalım. Şimdi 28'e gir. <laughs> Yapacağız. Meşhur notumuzu da şuraya koyalım. Yatırsa mıydık üzerine ya? Ha? Evet. Nerede yakacağız? Kapının orada yakalım. Yalçın orada mı?
Gitti galiba. Tamam tamam. Bizi zaten görünce çalarsın.
Çakmak yanmıyor.
Gözün bizde olsun.
İyi mi? Çakmak yanmıyor Yalçın.
Bebeğim onu burada yakamaz. Dur bekle biraz.
Şuraya gideyim. Şu araya arabanın arkasına çömelim.
Evet, gir oraya. Hele bak.
Ne?
Görünmüyor sana. Kınayı getir.
Düşecek bunlar.
Ne anladık ki? Yakıp söndürürsün.
Eve giden de gene sönecek. Ne yapayım ben yazık. Aha başladılar.
İçeride şaşırırlar. Gel onu kapının orada yakarız. Gel gel, onları bir içeride tutsun gel. Gel gel gel.
Yalçın yakmam lazım.
Gel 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 gel. Gel bir gel. Bebeğim burada sönecek bir tane, beni anlamıyor musun?
Hepsi sönüyor.
Kapının orada yakabilirsin. Şimdi yak şurada. Şimdi yak şurada. Bence öyle gir. Yanmır. Yakalanacağız yoksa.
Yalçın. Yakamıyorum.
Gir. Tamam.
Gavur burada yandı, görüyor musun?
Şu an hiçbiri burayı görmüyor. Devam et. Şimdi göster, şimdi göster. Orayı bırak. Yürü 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 yürü.
Aa, öyle yandı.
Yürü. Gilmer!
Oh! Oh my God! Oh!
Happy birthday to you.
Oh my God!
<laughs>
Happy birthday!
Birthday to you. Happy birthday to you.
Dos, un, go!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Hepimiz bu çocuğu.
Teşekkürler ederim.
Şu arkadaşa söyler misin? Kameranın önünde duracak mı?
Why? Me la graban nada.
I love you bro. I love you so much. Have one. Dul kalacağız amına koyayım.
No, two.
Dert çekmeye mi geldik bu dünyaya? Çare yok mu bizdeki bu yaraya? Oy dağlarım kara kara dumanlı, dumanlı. Şimdi geldi ağlamanın zamanı. Bu Kaderi kendim yazmadım. Boynumuzu kadar omuz sevdim, sevdim. Oy dağlarım kara kara duman, duman.
Fuck you.
Şimdi geldi ağlamanın zamanı. Beni gurbetçi eller olsun sevgilim.
Oyna. Bir ileri geri. İleri geri.
Gelsin gelsin.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geliyor geliyor.
Gelsin
Gelsin gelsin.
gelsin.
Geliyor geliyor.
Gelsin gelsin.
Geliyor geliyor yok. No. Gelsin gelsin.
Ya Jayden. Jayden, come on. Concentration.
Al oyna. Bir ileri geri. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Eller beraber. Gelsin gelsin. Beraber beraber. Eller beraber. Eller beraber. Eller beraber.
Beraber beraber.
Kollar beraber. Beraber beraber. Tulum ile beraber. Bu bir daha beraber. Oy oy. Hey. Hey. Tamam. Bu bir daha beraber. Oy oy. Hey hey.
Oh Michael, I see your ass. Yes. Ah! Michael, all Turkish people see your ass.
Tamam. Geliyor geliyor, gelsin gelsin. Eller beraber, beraber beraber. Eller beraber, Eller beraber,
Beraber beraber.
Beraber beraber.
Geldim beraber, oy oy. Hey, hey. Geldim beraber, oy oy. Hey hey. Oy oy. Hey hey. Okey.
No, me no comprende que la pesa. Que la pesa, que la pesa.
Just do me, just do me.
Do me.
Geliyor geliyor. Gelsin. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin. Eller beraber. Beraber. Kollar beraber. Beraber beraber. Tulum ile beraber. Beraber. Bu da beraber. Hey hey. Hey hey.
Oh hey hey. Soyo.
Hey, hey, Koyo, hey, hey, Koyo, hey, hey.
Buraya bak, buraya.
Serio.
Herkes bana bakıyor, bana.
Rubiano non comportato.
Öyle bak. Al oyna. Gel, gel. Geliyor, geliyor.
Gelsin, gelsin.
Geliyor, geliyor.
Gelsin, gelsin.
Eller beraber.
Beraber, beraber.
Kollar beraber.
Beraber, beraber.
Tulum da beraber.
Hey, hey.
Olmadı. Ha. Olmadı. Ha. Ses gelmedi. Ha. Başka bir. Böyle. Bak buraya bak. Sen
Sen dur gibi.
Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Eller beraber.
See you. Arabaya sığmadılar, gene bagaja oturdular. <laughs> Ay arkadaşlar eve geldik. Annesiyle babası duş falan alıp üstünü değiştirecekmiş. Ben de orada telefonumu şarj edeceğim biraz. Sonra üzerimizi giyip yukarı çıkacağız Cemil'lerin evine. Orada mangal yapacağız ve doğum günü pastası keseceğiz. De şu an anahtarı nasıl bulacağım ben onu düşünüyorum. Ne Yalçın?
Çantayı yere koyma.
Bunun üstüne ne oldu? Baksana. Çantanın içine şey edilmiş yani.
Bakalım inşallah anahtarları bulabilirsin.
Evin anahtarını burada bulabilir miyim peki diye düşünüyorum. Nasıl bir şeydi?
Tahtalı bir şey.
Ha?
Tahtalı bir şeydi.
Kim var orada?
Kapıyı açmaya çalıştım. Anahtarı şimdi
Neden öyle? Yalçın anahtarı bulamıyorum.
Biz de anahtarı kaybetmişiz.
Çantamda da bulamıyorum şu an. Her şeyi bu çantaya soktuğunuz için küçücük çantama.
Her şeyi mesela benim neyim var orada?
Saatin var, cüzdanın var.
Cüzdanım ben de bir kere cebimde. Bir tek saatim var sende.
Of. Aşkım bir in bir tanem. Bir in, anne delirdi. Dur düşeceksin, dur aşkım. Tahta bir şeydi değil mi?
Evet.
Oh buldum sonunda. Çantamdan çıkan şeylere bak. Oh. Ayakkabını çıkar yakarım.
Vereceğim. O senin gözlerini yerim, atlayışına bak.
Bak bak. Su içecek, mama yiyecek bak ya. Süsledi mi benimki ya?
Aç ışıkları.
Açalım. Kahve almadım sabaha. Neyse yarın da çay yapın gari. Oo.
Oo, hazır mı?
Mangal başlamış. Ayakkabılara bak. Gingen gibi atmışlar nice buraya. Bu ne? Köpük.
Jacuzzi. Ne diyorsun ya?
Bu nasıl jacuzzi ya?
Hayır ya.
Bu Michael için.
Jacuzzi.
Nasıl küçücük ama?
Bu doğal jacuzzi.
Ya gerçek mi diyorsun?
Michael.
Gerçek diyoruz.
Çeksene bir ama köpük
Tabii.
Here for us.
yapmışlar içine. Ay bunlarınki de çok tatlıymış. I wanna come here and make a photo. Ya ben buraya gelip fotoğraf çekmek istiyorum gündüz. Yalçın ben buraya gelip fotoğraf... Biz niye böyle bizimki böyle önden çekilmiyor?
Bebeğim ne isyan ediyorsun? Adamlara ben gelmek istiyorum dedim, getirmediler mi?
Bana ne? Bana ne, ben buraya salıncaklarda fotoğraf çekmek istiyorum buraya gelip. Görmedin mi fotoğraflarını?
Amazing ya.
Thank you. My hair is back alive.
You like?
Yes, it's better now. It's not that dry.
<laughs> İçeriye bakalım gel.
Where is nargile?
Ya oha bunlarınki çok tatlı. Orası yatak deme bana.
Yatak.
Gel bakalım. Can I see your rooms?
No. No.
Aa, ayakkabıları çıkartıyor muyuz?
Çıkartıyoruz.
Aa, Yalçın ayakkabılarını çıkar.
Onları çıkarmamışlar ama.
Gel bakalım bir bakalım şu eve ya. Zirvede bir gün. Arkadaşlar ben zirvedeyim. Zirvede kalması gereken bendim. Çok tatlı bunların evi. Tuvaletleri normal. Gel yukarı çıkalım. İnşallah kimse soyunmuyordur burada. Oha çok güzel. This is fucking good.
This is nice.
Çok iyi. I love it. Şuraya bak. Burada fotoğraf. I will come and make photo like it's mine. <laughs> Benimmiş gibi yarın gelip burada fotoğraf çekineceğim. Gündüz de burayı çekmek istiyorum vloguma. Yarınki vloguma buranın çekmem ama gündüz buraya gelmeyeceğiz ki. Son gün mü gelebilirim? Ne zaman gelebilirim?
Son gün gelebiliriz.
Gitmeden değil mi?
Tabii tabii.
I love you bro.
Ya burada yatan ne kadar şanslı. Who is sleeping here?
Me.
Who?
Me.
Who is sleeping? Jaden? Jaden and Gillian. Lucky guys. Nerede yatıyorlar? İki kişi orada, iki kişi burada, diğer ikisi?
Aşağıda.
Ha, koltukta.
Evet.
Bizim koltukta da bir yatak oluyor.
Oluyor.
Bizim orada da 6 kişi kalabiliyormuş. Ama tabii burası daha geniş. 6 kişi burası daha iyi.
Bir sıkışmayın diye ben alt odayı da açtım.
Ben evdeki iki kişiyi de getirirdim bilseydim.
Rahat rahat konaklayabilirsiniz diye.
Ne yapıyorsun Jill ya şurada? Şu tiplere bak. Fotoğraf çekimi yapıyor arkadaşlar. Doğum günü fotoğrafı çekiyor şu an. <laughs> Burada mangal yapıyorlar.